Mustafa Balbay, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi bir, Cumhuriyet. Millette yas, sizde nas. Türkiye yirmi Aralık gecesinden itibaren tümüyle kuralsız alan haline geldi. Hiçbir yasanın kalıcılığı yok. Bir gece yarısı değişebilir. Hiçbir uygulama mutlak değil. Sadece sarayın vermek istediği yeni bir müjdeye bakar. Hiçbir uluslararası kural Türkiye'ye de uyacak diye bir şey yok. Her an o kural dış güç haline gelebilir. Böyle bir ülkeyle işbirliği yapılır mı? Elbette yapılır. Kim yapar? Ülkeyi yönetenlerle işbirliği yapıp kuralları birlikte değiştirme olanağına sahip kişiler yapar. Zaten öyle oluyor. Nedir efendim kural? Planını kur, istediğini al. Al sana kural. Bir söz vardır. Durmuş saat bile günde iki kez doğruyu gösterir. Bu söz bizde geçerli değil. Bizdeki saat durmak ne kelime? Normalden de hızlı gidiyor. Gün yerine göre on beş saatte bitiyor, yerine göre kırk saati buluyor. Bilemedin kırk beş saat. Gün dediğin nedir ki? Bu dar kafalılar ille tutturmuş gün yirmi dört saat diye. Böylesi tek düze zaman mı olur? Şak diye değiştireceksin, şaşırtacaksın herkesi. İşte üç Ocak'ta enflasyon açıklanacak. Herkesin gözü orada. TÜİK çalışmalarını yapıyor. Ulaşabildiğimiz bilgilere göre TÜİK uzmanları Aralık ayı enflasyonunu yüzde on üç buldular. Buldular da şimdi gündemlerinde şu soru var. Bunu kaç olarak açıklayalım? Normal kuralların işlediği eski kafalı bir ülkede uzmanlar ne bulduysa açıklanır. Bizde ise gerçek rakamın en gerçeğinin ne olduğuna karar verilir, o açıklanır. Son enflasyon rakamı emekli maaşlarının artışını da etkileyeceği için ayrıca önemli. Muhtemelen rakam saraya gidecek, tek haneli olarak dönecek. Sonra saray o rakamın biraz üstünde maaş zammı hibe edip büyüklüğünü gösterecek. Dünyanın kaç ülkesinde böylesine heyecanlı, sürprizlerle dolu bir enflasyon hesaplaması olur? İşte faiz oranları. Kimi güya ekonomik sistemi oturmuş ülkelerde çeyrek oranda artış için bile kılı kırk yarıyorlar. Bizde faizi kırka bölüyorlar. Kur garantisi ayrı, hibe ayrı, özel olarak verilen oranlar ayrı. Seç seç al. Ne kadar eğlenceli. Besteye söz yazar. Bir gece ansızın yükselebilirim. Dolar avro dinlemem. Cebine hibe olarak girebilirim. İnişim çıkışım hiç belli olmaz. Hesabından çıkıp Katar'a gidebilirim. İşte varlık barışı. iki bin sekizden beri yedi kez uzattılar. Yurt dışında neyin varsa getir, sok sisteme, başka bir şey isteme. Nasıl kazandın, nasıl çıkardın hiç önemli değil. Yeter ki varlık getir. Varlık sokmak serbest olur da çıkarmak yasak olur mu? Elbette olmaz. Yasaya göre vergi cennetlerine para götüren yüzde otuz gelir vergisi ödemek zorunda. on beş yıldır vergi cennetlerinin listesi açıklanmıyor. Böylece vergi de alınmıyor. Başka bir sözle devam edelim. Ayarını bozduğun kantar, gün gelir seni de tartar. Bunca kuralsızlığa, bunca ben yaptım olduya, bunca keyfiliğe ne kadar dayanırız bilinmez. Bir gün bakmışsınız o ayarını bozduğunuz kantarın üzerindesiniz. Millette yas, sizde nas. Bu kantar daha fazlasını kaldırmaz. Mustafa Balbay.